Gençler bu derste de integral yardımıyla alan hesabı üçü görelim. Fx eşittir x küp eğrisi x eşittir eksi iki ve x eşittir bir doğrular ile ve x ekseni ile sınırladığı bölgenin alanı kaç birim karedir diyor. Bakın şunun x eksenini kestiği noktayı buluyordum. X küp eşittir ne? sıfır. X eşittir sıfır. Eksi iki ile bir arasında sıfır var mı? Var. O zaman kritik noktalarımdan biri eksi ikiye sıfır, diğeri de sıfıra bir. Bu iki integrali de hesaplıyorum. Eksi çıkan alanın mutlak değerini alıyorum ve alanca hiç uğraşmıyorum. Şuraya x küp dx diyorum. Şuraya da x küp dx diyorum ve alanı hesaplıyorum. Burası x üzeri dört bölü dört. Sınırlarım eksi ikiden sıfıra sıfırı veriyorum. sıfır bölü dört. Eksi ikiyi veriyorum. Bakın eksi ikinin dördüncü kuvveti on altı bölü dört. Burası sıfır. Buradan eksi dört çıkar ama alan negatif olmayacağı için buranın alanı dört olur. Diğerine geliyorum. X üzeri dört bölü dört diye çıkar sıfırdan bire. biri veriyorum. Alan bir bölü dört. O zaman biri dört, biri de bir bölü dört olursa alanım dört kere dört on altı, bir daha on yedi bölü dört eder. Diğer sorumuza geçelim. Yukarıda y fx eşittir x kare eksi altı x artı sekiz fonksiyonun grafiği verilmiştir. Buna göre grafikte gösterilen boyalı bölgelerin alanlar toplamı nedir diye sormuş. Şu x eksenini kestiği noktayı bir bulalım. X kare eksi altı x artı sekiz. Burası x x. Eksi dörde eksi iki. Yani bunu x eksi dört çarpı x eksi iki diye yazsak kestiği noktalar dörde ve iki çıkar. iki ve dört. Şurada sıfır. O zaman integral yazıyorum. sıfırdan ikiye x kare eksi altı x artı sekiz dx. Öbürünün önüne eksi atıyorum. Çünkü alanda eksi olduğu çok bariz belli. Yani integralin işareti eksi aşağıda olduğu için, alan olduğu için negatif çıkmaması lazım. ikiden dörde x kare eksi altı x artı sekiz dx. Şimdi şunu integral dışına bir çıkartalım. X küp bölü üç eksi altı x kare bölü iki artı sekiz x, yani sıfırdan ikiye. Öbürünü çıkartalım. X küp bölü üç eksi altı x kare bölü iki artı sekiz x, o da ikiden dörde. Şimdi ikiyi yerine yazalım. sekiz bölü üç. ikinin karesi dört. altı ile çarptım yirmi dört. ikiye böldüm on iki. iki kere sekiz on altı. sıfırı versem buraların hepsi sıfır çıkar. Şimdi eksi diyorum. Diğerini hesaplayalım. dördü verdim. dördün küpü altmış dört bölü üç. Şu altı bölü iki üç x kare yazalım. dördün karesi on altı. üçte çarptım. Eksi kırk sekiz. sekiz kere dört otuz iki. Eksi diyorum. Şimdi ikiyi veriyorum. ikiyi verdiğince ikinin küpü sekiz bölü üç. ikinin karesi dört. üçte çarptım. Eksi on iki. sekiz kere iki on altı eder. Şimdi şöyle bir düzenleyelim. sekiz bölü üç. on altıdan on iki çıkarsa dört. Şimdi otuz ikiden kırk sekizi çıkartırsam altmış dört bölü üç eksi on altı. Şu eksi sekiz bölü üç. on altıdan on ikiyi çıkartır, on altıdan on ikiyi çıkartırsam dört ama önünde eksi olduğu için eksi dört.
Orayı düzenleyelim. altmış dört bölü üç. Hani şunun önünde eksi vardı. Eksi altmış dört bölü üç. Eksi on altı, eksi dört, eksi yirmi. Bunu artı yirmi yapar. Şu eksi sekiz bölü üç de artı sekiz bölü üç eder. sekiz bölü üç, sekiz bölü üç daha on altı bölü üç. altmış dört bölü üçten çıkartırsam eksi kırk sekiz bölü üç artı yirmi dört. Burası eksi on altı eder. Burada yirmi dört. Buradan da cevabımız sekiz olur. Sadece işlem kalabalığı. Başka bir şey yok. Diğer sorumuz. Fx eşittir x küp eksi bir eğrisi. Bunun kritik noktalarını bir bulalım. X küp eksi bir eşittir sıfır. X küp eşittir bir, x eşittir bir. Demek ki kritik nokta bir. X eşittir sıfır ve x eşittir üç doğrular arasında x eşittir bir doğrusu var. Ve x ekseninin sınırladığı bölgenin alanı nedir? Biz sıfırdan bire x küp eksi bir dx'e bakacağım. Bir de birden üçe x küp eksi bir dx'e bakacağım. Bunlardan biri negatif çıkacak. Onun da işaretini değiştireceğim. X küp eksi biri x üzeri dört bölü dört eksi x dedim sıfırdan bire. biri verdim bir bölü dört eksi bir, sıfırı verince sıfır. Buraya eksi üç bölü dört çıkar. Alan eksi üç bölü olmayacağına göre alan üç bölü dört eder. Diğer soruya geliyorum. X üzeri dört bölü dört eksi x birden üçe. Buraya üç üzeri dört seksen bir bölü dört eksi üç eksi bir verdim bir bölü dört eksi bir. seksen bir bölü dört eksi üç eksi bir bölü dört artı bir. seksen birden bir çıkarsa seksen bölü dört yirmi. Eksi üçte biri toplarsam eksi iki. Buradan da alan on sekiz çıkar. O zaman on sekizde de üç bölü dördü toplarsam yetmiş iki eder. üçte de toplarsam yetmiş beş bölü dört eder. Diğer sorumuz gençler. Fx eşittir x kare artı iki x parabolü ile x eşittir eksi bir ve x eşittir iki doğrular ile x ekseni ile sınırladığı bölgenin alanı nedir? Şunun kritik noktalarını bulalım. X parantezini aldım. X artı iki, x eşittir sıfır, x eşittir eksi iki. Şimdi x eşittir eksi bir var. X eşittir iki doğrularım vardı. X eşittir sıfır bu araya giriyor ama x eşittir eksi iki bu araya girmiyor. O zaman ben eksi bir ile sıfır arasına bir de sıfır ile iki arasına bakacağım. Eksi bir ile bir sıfır arasına bir de sıfır ile iki arasına bakacağım. Birinde de işaret yani alan negatif çıkacak. Onun mutlak değerini alacağız. X kare artı iki x dx. Öbürü de x kare artı iki x dx. Şimdi şunu yapalım. X kare x küp bölü üç artı iki x kare bölü iki diye çıkar. O da x kare eder. Eksi birden sıfır. sıfır verdiğimde sıfır. Eksi bir verdiğimde eksi bir bölü üç artı bir. Burası iki bölü üç eder. Önünde eksi var. Eksi iki bölü üç ama alan negatif olmayacağı için bu alan iki bölü üç. Buraya geldim x küp bölü üç artı iki x dışarıya artık şuradan yaptık. X kare diye çıkar. sıfırdan iki, ikiyi veriyorum. sekiz bölü üç artı dört. sıfırı verdim mi sıfır. O zaman şunla şunu toplayalım. iki bölü üç artı sekiz bölü üç artı dört. Şunların toplamı on bölü üç artı dört. üç kere dört on iki. Alanımız yirmi iki bölü üç çıkar.
Diğer sorumuza geçelim gençler. Gençler yukarıda y eşittir fx fonksiyonu verilmiş. iki x bölü x kare artı iki fonksiyonun grafiği gösterilen taralı bölgenin alanları toplamı nedir? X eksenini kestiği noktalar belli. Eksi birden sıfıra iki x bölü x kare artı ikinin karesi dx. Bir de sıfırdan ikiye iki x bölü x kare artı iki dx. Şimdi bu integral almak zor. Hemen değişken değiştirme yapıyorum. X kare artı ikiye u dedim. iki x dx eşittir du oldu. Bakın aynı şeyi burada da yaptık. X kare artı ikiye u dedim. iki x dx eşittir du oldu. Şimdi x yerine sıfır yazıyorum. Sınırları buluyorum. sıfır verirsem sıfır artı ikiden iki. Eksi bir verirsem bir artı ikiden üç. Şimdi iki x dx eşittir du bölü x kare artı ikiye de u dedim. U kare oldu. Aynı şeyi şurada yapalım. X yerine iki verdim. ikinin karesi dört artı ikiden altı. X yerine sıfır verdim iki. Şurası iki x dx du oldu. Aşağısı da u kare oldu. U kareyi dışa yukarıya atarsam hani u üzeri eksi iki du olur. O da dışarıya u üzeri eksi bir bölü eksi bir çıkar. Yani eksi bir bölü u diye çıkar. Sınırlarım üçe iki. Bu da eksi bir bölü u çıkacak. Sınırlarım ikiye altı. ikiyi verdim. Eksi bir bölü iki. üçü verdim. Eksi bir bölü üç. Bir de eksi var. Artı bir bölü üç. Şuna geldim. Sınırları altıyı verdim. Eksi bir bölü altı. Şunu verdim. Eksi bir bölü altı. ikiyi verdim. Eksi bir bölü iki. Artı bir bölü iki. Burayı iki ile burayı da üç ile çarparsam burası eksi bir bölü altı eder. Yani alan negatif olmaz. bir bölü altı eder. Buraya geldim üç. üçten iki çıkarsa iki bölü altı, yani bu da iki bölü altı çıktı. O zaman alanları topluyorum. bir bölü altı artı iki bölü altıdan üç bölü altı, yani alanımız bir bölü iki çıkar. Bugünkü dersimiz bu kadar. Görüşürüz gençler.